Şimdi bak. Sen beni iyi bilin. Ben öyle iki lafı bir araya getirip de konuşamam kardeşim. Lakin sen Ömer'ini hiç ağlama. Cenab-ı Hak cennetin en güzel yerinde yaşatıyordur onu.
Biliyorum. Şimdi Dadaylı, ben sana niye geldim?
Ha ya, yaşa. Sen bana niye geldin ben de onu diyorum. Sen öyle pek ziyaret adamı değilsin. Ha?
Değilimdir doğru. Ama bu Topçuoğlu'nu bir ziyaret etmem gerek. Yardımın lazım.
Bak. Canım iste canım senin kardeşim. Hadi kalk gidelim. Şu sahte kabadayıların ümüğünü sıkalım. O Topçuoğlu mudur, Apçıoğlu mudur, ne şerefsizse Sabi Sübyan öldürmenin ne demek olduğunu görsün. Hadi.
Sen değil Dadaylı, ben gideceğim.
<laughs> Yok ya. Ulan gambersiz düğün mü olur be? Hadi.
Bana tayin helvası lazım.
Tayin helvası. O iş kolay canım. Üstünde oturuyorsun. Gel kardeşim.
Oha! Ne yaptın Dadaylı?
<laughs> Tedbirli olmakta fayda var kardeşim. <laughs> Sen şimdi benden C4 istedin değil mi? Haydi bakalım. C4'ler burada. Şimdi 1, 2, 3. 3 tane koydum.
Koy birkaç tane daha Dadaylı.
Ne diyorum be kardeşim? 3 tanesi bile Apçıoğlu'nun evini havaya uçurmaya yeter.
Koy sen.
Çatara pıtara olsun diyorum, tamam. Seni mi kıracağım lan? <laughs> Şünyeler de burada. Tamam. Tamam, zamanlayıcı burada. O zaman... Hadi yürü.
Tek gidiyorum Dadaylı.
Nereye tek gidiyorsun lan? Benim asabımı bozma, manyak manyak konuşma lan. İyi vurdu lan. Lan Serhat! Oh. Lan kardeşim ayıp ediyorsun ama ha! Lan! Çıkamayacağım lan buradan. Serhat! Oğlum bak icabında bu evi yıkarım, yeni çıkarım.